Mutlu.
Merhaba.
Bugün bize Sübhaneke'yi mi okuyacaksın?
Hı hı.
Hadi başlayalım o zaman. Allahu Ekber.
Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmük ve teala ceddük ve la ilahe gayrük.
Şimdi de Sübhaneke'nin anlamıyla devam edelim.
Hı hı.
Allah en büyüktür. Allah'ım
Allah'ım seni
eksik.
eksik sıfatlardan pak ve uzaksın. Seni hamd ederek överim. Senin adın ne mübarektir. Senden başka ilah yoktur.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.